Bak Cezayir, akıllı adamsın. Her şeyi kılıfını uydurmuşsun. Ama Bagnal'ı senin öldürdüğünü ikimiz de gayet iyi biliyoruz. İtiraf et. Bagnal'ın ajan olduğunu. İtiraflarını ifşa edelim. Senin de cezanı hafifletelim.
İş insanı değil miydi bu Amerikalı? Ajan mıymış? Şaşırdım vallahi. Film gibi hikayeler.
Sen mi şaşırdın? on yedi yıl ölü taklidi yapıp başka bir kimlikle, başka bir hayat yaşayan birine göre fazla iddialı bir cümle. En çok neyi merak ediyorum biliyor musun Cezayir? Senin gibi sıradan bir vatandaş neden böyle bir şey yapmak zorunda kaldı?
Sinan Müdürüm, bizim varlığımız, yokluğumuz hak içindir. Başka da meziyetimiz yoktur. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yurtsuz cevher benim. Hiçbir mekana sığmazam.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, hiçbir mekana sığmazam, hiçbir mekana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, hiçbir mekana sığmazam, hiçbir mekana sığmazam.
Avukatları da istemedin. Bir saatte çıkarırlardı seni buradan. Çok uzun kaldın içeride.
Biliyorum. Ama Sinan Müdür'ün muhabbeti güzeldi. Her zaman böyle vatansever adamlara rastlanmıyor. Muhabbeti bölmek istemedim.
Tamam. Hangi eve gidiyoruz?
Acaba beni bırakmasalar mıydı?
Buyur.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.